Merhaba arkadaşlar, Karton Adam kanalına hoş geldiniz. Hoş mu geldiniz bilmiyorum. Ben öncelikle bir kendi girişimi yapayım. Ben diğer kanal gibi diye e, ergen özenti girişi yapmak istemiyorum zaten. Niyetimiz ciddi şu an. İşimiz de ciddi. Minecraft Pocket Edition sıfır on dört sıfır on sekiz Şubat, yani sabah saatlerinde güncelleme geldi. Daha doğrusu Minecraft Pocket Edition'a geldi ve on dört sıfır full sürüm çıktı arkadaşlar. Dün on yedi sıfır, e, on yedi sıfır diyorum. on yedi Şubat itiba-, itibari ile ülkemizde maalesef istenmeyen olaylar yaşandı. Evet, bu istenmeyen olaylar artık, e, ülkemizde maalesef geleneksel hale gelmiş gibi gözüküyor. Sürekli böyle, yani istenmeyen, duymak istemediğimiz, yani işler acısı olaylar yaşanıyor ülkemizde arkadaşlar. Bu olayların yaşanmasının sebebi biliyorsunuz orospu çocukların yapmış olduğu saldırılar. Evet, orospu çocukların yapmış olduğu saldırılardan dolayı, ama biz sesimizi çıkartmıyoruz arkadaşlar. iki üç gün sonra unutuyoruz. Sanki adamlar bize tekrar hatırlatmak istiyormuş gibi, adamlar diyorum pardon, orospu çocukları tekrar bize böyle kalleşçe, haince, ibnece saldırılar yapıyorlar arkadaşlar. Ve askerimizi şehit ediyorlar. İnsanlarımızı, insanlarımızı da aynı şekilde vatandaşlarımızı da şehit ediyorlar. Şimdi böyle olaylar yaşanıyor maalesef. Bugün de yaşandı aynı olay yine Diyarbakır, yani buna benzer bir olay maalesef Diyarbakır'da yaşandı bugün on sekiz Şubat. Evet, dün on yedi Şubat dedik. Ben birkaç gündür kanalıma video atmıyorum biliyorsunuz ki. Karton Adam kanalına. Diğer kanallarıma atıyorum. Klan Kalesi ve Minecraft bir Türkçe kanalımız var. Minecraft bir Türkçe kanalımızda video paylaştım. İşte Minecraft Pocket Edition falan filan, bilmiyorum, hatırlamıyorum bile şu an gerçekten. Ne videosu paylaştım dün gece. İşte onun altında bazı arkadaşlar yani yazdıkları yorumlar beni üzdü. Şimdi her yorum beni üzdü, her yorum beni üzdü demek istemiyorum ama bu yorumlar farklı yorumlar. İşte insanlar ölüyor, siz burada video çekiyorsunuz. Şimdi bu yorumu aslında başkasına yazmak istiyorsun, başkasına söylemek istiyorsun ama gelip bana yazıyorsun çünkü artık gözünde beni ee, şey olarak mı görüyorsun bilmiyorum da on iki bin abonelik kanalı yazdığın zaman pek fazla önemi yok onun. Anlatabiliyor muyum? Sen onu git izlediğin kanallar var ya, hani böyle ağzından küfür saçılan kanallar, Ee, gülme garantili, bilmem ne garantili, şakası, eşek şakalı, bilmem ne şakalı. Şimdi söylettirecek bana burada. Tabi onlar da eğlendirmek istiyor. Onlara yaz. Hani onların abonesi daha çok diye söylüyorum. Anladın mı? Hani bir milyon iki milyon izlenen kanallar var. bir milyon aboneli, aboneleri olan kanallar var. Git onlara yaz onu. Orada daha fazla popülerite kasarsın. Daha fazla prim kasarsın. Ama on iki bin kişilik kanaldan sana öyle primcilik, e, primcilik yaramaz yani, söyleyeyim. Terörü ben de lanetliyorum. Evet, ben de lanetliyorum ama gel gelelim ki her gün terörü lanetliye lanetliye hiçbir bok olmadığını gördük burada. Anlatabiliyor muyum? Sen orada o yorumu yazman hiçbir işe yaramıyor. Anlatabiliyor muyum? Ben burada dansöz oynatmıyorum. Sadece video çekiyorum. Ama her gün oluyor bu olaylar. Sen onu git televizyonlara söyle. Sen onu git bir milyon izlenen kanallara söyle. Bilmem ne şakalı, bilmem ne şeyli, git onlara yaz ya. Sıçayım Minecraft'a da bilmem neye de. Burada dansöz yok bak. Minecraft Pocket Edition bilmem ne İsveç yazıyor. Made in bilmem ne. Şimdi söylettirecek bana burada. İncelemenin de içine sıçayım. Bilmem nenin de. Evet, insanlar ölüyor. Biz burada video çekiyoruz. Ne yapalım? Ne yapayım? Ne yapayım? Benim suçum mu bu? Neyse, bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Bu saldırıyı yapan orospu çocukların Allah belalarını versin. Yani Allahsız kitapsız insanlar olduğu için zaten bunlar da, neyse. Şimdi arkadaşlar Minecraft Pocket Edition sıfır on dört sıfır detaylı incelemesini yapacağım diye söz vermiştim. Şimdi e, ayarlara gireceğiz. Konuyu birden değiştirmek istiyorum artık. Daha fazla uzun tutmayacağım. Şimdi yenilik olarak arkadaşlar orada biliyorsunuz yeniliklerin listesi verildi. Google Play'de zaten görebilirsiniz aynı şekilde. Şimdi burada e, ilk olarak değişiklik sağlanan şu. Büyütüyoruz, küçültüyoruz, e, küçültüyoruz olayı. Bunu orta derecede tutalım biz yine de arkadaşlar. Skinler arkadaşlar, e, bu hitlerde iki tane skinler geldi biliyorsunuz. Bu Çinliler bilmem neler, maymun yılı falan filan. Bu da Redstone mühendisleri arkadaşlar. Zaten hepinizin bildiği gibi bunları daha önceden bu hitlerde incelemiştik. Evet. Play diyelim e, ve benim hazırlamış olduğum daha önceden bir şey vardı. E, map vardı, harita vardı. Oraya girelim şimdi. Karanlık geldi ama neyse. Yapacak bir şey yok. Biraz kasıntı mı oluyor ne? Şöyle başlayalım arkadaşlar sizle beraber. Şu arkadaki bloklar çok fazla olduğu için biraz lag yarattı galiba.
Onlar da hani şunları soruyorsanız daha önce Minecraft ya burada da verdim. Minecraft P Türkçe kanalında geçen gün verdim. Karton Adam Pocket uygulamasının içinde bunu bulabilirsiniz. Pixel Art uygulaması arkadaşlar. İstediğiniz resmi oluşturmak için yine oradan yapabiliyorsunuz. Evet, yenilik olarak arkadaşlar gündüz yapsak iyiydi bunu ya. Gece modunda şu an ben bile göremiyorum. Evet. Ne geldi arkadaşlar? En önemli e, yeniliklerden bir tanesi. Cadı. Evet, neredeydi lan bu? Bunun şeyi neydi ya? Heh. Cadı arkadaşlar. Şu an koyabiliyoruz mu? Evet. Ee, evet, cadı ne boka yarar? Aha, bunların biliyorsunuz e, köy şeyleri oluyor, evleri oluyor. Orada daha bulabilirsiniz onları da. Şimdi bunun bir de kazanları falan oluyor. O kazanların içine ne yapıyorduk? Renk koyup aynı şekilde boyayabiliyorduk. Bir lak gibi bir şey oluyor ama o kayıttan oluyor sanırım. Ee, bir de arkadaki şu dallamalardan oluyor. Şimdi burada sarı renk yapmışım ben en son. Bu ne rengi acaba? Mavi, karanlık olduğu için göremiyorum. Bir meşale falan atalım bari ya. Bir dakika. Şunları atalım arkadaşlar. Çok fazla karanlık olmasın, yoksa siz de göremezsiniz. Gündüz modu, e, Too Many Items modu var ama e, Portekizce arkadaşlar. İspanyolca, Portekizce olduğu için onu şimdi Block Launcher falan açmayayım dedim. M C P Master'da da henüz e, hata mı veriyor bilmiyorum. Hiç bakmadım daha. Yeni giriyorum sizle beraber. Ne saldırıyor lan bana? Şimdi evet, bunları boyayabiliyoruz arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bunları hep incelemesini yapmadan e, bildiğinizi düşünerek yapmadım ya, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Evet. Nasıl boyuyoruz arkadaşlar? Normal deri. Şuraya koymuş muyum hemen bakalım. Deri zırhları boyayabiliyoruz. Mesela e, pantolonu boyayalım. Benim üzerimde vardı sanki bir tane. Evet, sarı boyamışım ben. Pantolonu, deri pantolonu boyayalım arkadaşlar. Evet, kreatif ekranı da tabii ki de aynı şekilde e, değiştirildi. Ve kreatifte sandık açabiliyoruz artık. En önemli, en iyi özelliklerden bir tanesi bu. Evet, pantolonu şöyle ne renge boyayalım mesela? Ee, daha doğrusu boyamak için önce su atıyoruz arkadaşlar buraya. Suyu dolduruyoruz kazana. Diyelim ki hangi renk istiyorsunuz? Pembe mi, mor mu? Pembe olsun. Ee, pantolon getiriyoruz. Üstüne tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi pantolon mor renkte oluyor. Üst üste basarsanız aynı şekilde ne oluyor? Azalıyor. Üstüne su dökerek yine aynı şekilde boyayı arttırabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle renkte oluşuyor. Evet. Şimdi onu geçelim. Renk olayı. Huni geldi arkadaşlar. Huni de aynı şekilde chest'in içine aktarmada ve redstone'da gerçekten önemli bir e, nesne diyelim arkadaşlar. Creative'de açıldığını söylenmiştik ve evet, kabak. Bal kabağı. Bunu ne yapabiliyoruz arkadaşlar?
Ne oluyor ya? Kendi kendine basıyor. Acaba bu dokunmatikte bir problem var yoksa lag'tan mı oluşuyor bilmiyorum. Ee, nerede lan bu? Evet, balkabağı artık kafamıza takabiliyoruz. Ne işe yarıyor? Tabii ki de şöyle göstereyim. Ender abiler bize saldıram- saldıramıyor. Yani böyle gözlerine bakabiliyoruz bu şekilde arkadaşlar. Gözlerine baktığımız zaman üstümüze geliyordu ya. Şimdi bunu kullanarak artık kendimizi koruyabileceğiz arkadaşlar. Bu özellik buna yarıyor. Kafalar geldi arkadaşlar. Yine aynı şekilde bunları hemen es geçiyorum. Ee, harita yapalım. Harita yapalım. Var mı bende? Harita geldi çünkü en önemli özelliklerden bir tanesi yine harita. Map yapmışım ben. Sayfa var. Şuradan alayım ben kağıt, bir dakika. Biraz kağıt alalım. Kağıt, kağıt, kağıt. Boş harita e, olayını geçiyorum şimdi. Evet, şimdi burada tabii onu oluştur nasıl oluşturacaksak artık. Neyse, şuraya koyuyorum. Arkadaşlar. Şu an ne yaptım biri söylesin bana. Ne yapıyorum ben ya? Şimdi haritayı zaten oluşturmuşuz arkadaşlar. Haritayı oluşturduğumuz için bir daha oluşturamıyoruz. Çünkü daha önceden yapmışım bunu. Oo. Şunun üstüne arkadaşlar mesela bir tane harita koyduk değil mi? Bunu genişletmek amacıyla ilk önce bir haritayı elimize alsak daha iyi gösterebilirdim, pardon. Önce bir harita alalım elimize. Çünkü ben daha önceden yapmış olduğum için harita oluşmuş arkadaşlar. O yüzden bir daha oluştur yazısı çıkmadı. Haritayı şöyle elimize alalım. Evet. Gördüğünüz gibi gösterebiliyoruz. Bu haritayı büyütmek için ne yapıyorduk? Basıyorduk. Şuraya atıyorduk bir tane. Ka- kağıtları atıyorduk arkadaşlar. Haritayı büyüt büyütüp oluşturabiliyorduk. Gördüğünüz gibi bu gittikçe daha da açılacak. Oranları bunların sürekli değişti arkadaşlar. Sürekli boyutlarda değiştiğini zaten e, söylemiştik arkadaşlar. Şimdi redstone, evet, vagonlu, tuzaklı, T N T'li vagonlar ve redstone devreleri yine güncellendi ve getirildi arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ve tabii ki de raylar da değiştirildi. Şimdi ona basarsam eğer dedektör dedektöre kayarsa T N T patlayacak orası. Hiç oraya değmeden kaçayım ben en, en iyisi. Evet. Re-, e, çerçeve. Resim çerçevesi diyoruz ama bunu redstone'da konum belirlemek, yer belirlemek için kullanıyoruz arkadaşlar. En önemli özelliklerden bir tanesi. Yine aynı şekilde bu kırmızı Topraktan oluşan e, duvarlar da falan, onları zaten kendiniz yapıyorsunuz da o geldi biliyorsunuz ki. Evet, burada başka eh, slime block. Evet, bu nasıl unutulur? Burada aynı şekilde zıplayabiliyorsunuz. Yukarıdan düşelim. Zaten biliyorsunuz bunları da ben yine de unutmamak acı, e, amacıyla hatırlayayım. Yani bu unuttuğum bir şey var mı bilmiyorum şu an harbiden. Şimdi çıkalım ve Google Play'de ne yazıyordu? Ender abinin gözü, Ender incisi. Evet, oyunun içinde biliyorsunuz var, Minecraft P Türkçe kanalında göstermiştik. Peki onu nasıl kullanacağız? Kreatifte çıkmıyor. İşte nereden bulabiliriz? Şimdi göstereceğim. Hani hep kullandığımız bir tane sit var. Ee, hatta bir arkadaşımız şey yapmıştı bize. Hayran map'i yapmıştı. Orada oynamıştık bu siti hatırladıysanız. Final yazalım. Ee, final yazdığınız zaman direkt ben End'e gidiyormuş gibi ya, yani hazır End'e gidecek gibi şey, e, şey var. Diyiver. Köyün altında dur. Şöyle inelim, zaten direkt buluruz orayı arkadaşlar. Direkt çıktığınız yerin altında çıkıyordu zaten orası. Bilindik bir sit. Bu niye böyle oluyor? Bak kırıyorum, vuruyorum. Havadaymışım, pardon. Oğlum kaç kat iniyorduk lan? Bir hata var galiba. Lan yoksa bu sit iptal mi oldu? Ne oluyor? Bu kadar inmemiz normal. Aa, geldik lan. Vay, bayağı aşağı aşağısıymış orası. Evet, buraya geldik. Şimdi burada bir dakika. Bir arkadaşımız bize yapmıştı bunu. Oynamıştık. Hem hani ben böyle zindan falan istiyordum ya. Aa tamam, burası. Geldik. Evet. Bak burada spawner var. Bunu biliyorsunuz. Şunu kırmıştık. Ee, Iron Map'inde oynamıştık arkadaşlar. Evet. Bak burada ne var? Gördünüz mü arkadaşlar? İşte Ender incisi burada. Ama bunu sanırım alamıyoruz. Kasmaya devam. Yani zaten kreatifteyim ya. Evet, gördüğünüz gibi burada bir tane var arkadaşlar. Bir tane daha olacaktı lan. İki tane, ha şurada. Biri de şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun içine eklenmiş durumda. Şu an Ender incisi, yani adamlar boşuna yazmıyor onu orada. Yalan söylemiyorlar açıkça söylemek gerekirse. Evet gençler, gördüğünüz gibi oradakilerin inşallah hepsini incelemişizdir. Unuttuğumuz bir şey kalmasın. Üzülürüm sonra. Ee, varsa uyarın arkadaşlar yorumlarda. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Mutlaka like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.